Aşk, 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 neredesin? Yok mu beni bir anlayan, bir omuz arıyorum. Bu omuzda yatayım saatlerce. Devamlı beni arasın, devamlı sorsun, jestler yapsın. Bir de üstüne üstlük arkadaşlarımla beni yata götürsün, en lüks arabayı alsın, o kredi kartında limiti hiç olmasın. Haydi gelin gelin, formülünü vereceğim. Bu biraz hmm, kiralık aşk oluyor ama olsun. Kaç tane genç kızın hayali böyle. Belki benim de öyle miydi acaba? Değilmiş ki buradayım şu anda. Bu hayallerin içinde olanlar aslında siz kendi gücünüzü bir erkeğe teslim etmek istiyorsunuz. Ve diyorsunuz ki güç eşittir fizikseldir. Maalesef çok üzgünüm, böyle bir aşkın sonu hüsran oluyor. O para bitiyor. E, o adam o kadını terk ediyor da o kadın o adamı terk ediyor. Hep mutsuz oluyor. Böyle bir hikayeyle başlayan ben, bunca danışanla çalışan, bunca seminer veren ben daha mutlu aşkı duymadım böyle bir hikayenin içinde. Ama yine de o ruhun diğer ruhla birleşmesi var ya, tek beden olmak. Ama şimdi bedene geçtik biz. Bedensel düşündünüz. Kapatalım bu konuyu. O ruhun tek bir parça olması. O elmanın diğer yarısı. Aynı gözle bakmak, aynı düşüncelerde olmak, aynı şeyden keyif almak. Ve kokusu bile sizin sarhoş etmesi. Var mı öyle biri acaba? Diyenleri duyuyorum. Daha anasının karnından doğmamıştır diyenleri de, kırk fırın ekmek yemesi gerekiyor diyenleri de. Hepinizi duyuyorum. Ama benim için aşk videosu istediler. İnsan inanmadığı bir şeyi nasıl yapar? Benim en büyük aşkım ve tek aşkım Yüce Allah'tır. Ona aşığım. Yarattığı düzleme aşığım. Sistemine aşığım. Aşığım. Orada durup sevgiyle beni beklemesine ve devamlı bana koşulsuzca vermesine aşığım. En kötü günümde bambaşka bir umut yaratmasına, en çaresiz olduğum anda çarenin gelmesine aşığım. Dünya üzerime gelirken herkes kötülerken Şebnem'e vazgeçme deyişine, aşığım rüyamda sevgiyle sarışına, aşığım elimde kınayı sabah gördüğümde, aşığım bir arkadaşımın telefonunu açıp Şebnem seni çok özledim deyişine, aşığım, aşığım.
Yüce Allah'ıma. Ama yine de işte karşı cins olunca biri de olsun. Birlikte aynı koltukta aynı filmi izlemek istiyorum, bu aşk değil mi diyenler birlikte aynı yatakta yatıp sımsıkı sabah uyanıp aradan on yıl geçince ya ter mi kokuyor acaba, öbür yatakta mı yatsın, ama olsun aşkın acısı da güzelmiş diyenler, o da başka bir duygu. Evet, gerçek aşkı bulmak istiyorsanız eğer Allah'ı arayın. Tek bir aşk var, Allah aşkı. Ama sevin. Kedileri sevin. Ben sonradan öğrendim kedileri sevmeyi. Bir kedi korkum vardı. Üç tane aşık olduğum kedi var. O muhteşem bir hayvan sevgisi. En yakın arkadaşınızın sizin için koşturması sevgi. Annenizin ama uzun zamandır beni görmeye gelmiyorsun demesi sevgi. Bir de sevginin başka çeşitleri var. Dayak sevgi biliyor musunuz? Kişinin bilinçaltına yolculuk yaptığımızda şiddeti sevgi olarak görebiliyor. Orada bir küfür bile duysa, bir şiddet bile duysa onun o ilişki mottosu oluyor ve beni seviyor, beni seviyor diyor. Ve onun üstüne üstüne gidiyor. Kavgayı sevmek zannediyor, karıştırılmayı sevmek zannediyor, sınırlar koyulmayı sevmek zannediyor. Demek ki sevginin çeşitleri var ve tek bir aşk var, Allah aşkı. Kimi nasıl sevdiğinize bir bakın. Çünkü nasıl seviyorsanız işte onun hayatına müdahale edip onun hayatına sınırlamalar koyuyorsanız, mesela çocuğunuzda ben yemeyeyim sen ye, devamlı yemek yediriyorsunuz ya, sizin için bu sevmek. İşte beklediğiniz sevgi de aynen öyle geliyor. Sevgi demek koşulsuz olmalı. Sevgi demek olanı olduğu gibi kabul etmektir. Soruyorum size, kaç kişiyi olanı olduğu gibi sevgiyle, yani koşulsuzca kabule geçip seviyorsunuz? Ve Allah aşkıyla kaç yürek yanıyor? Yorumlarda buluşalım. Olur mu?